Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Yarasa hakkında bilgi vereceğim. Ne yapar, nasıl yaşar? İlginç yaratıklardır. Yarasalar gündüzleri fazla dışarı çıkmazlar, geceleri çıkmayı severler. Güneş ışınlarından korkmalarındandır. Yarasalar, yarasalar, yarasalar işe yarasa, işe yarasa da yaramasa da yarasa yarasadır. Memeli hayvanlar olarak bilinirler. Bizim gibi memeleri yoktur ama onların da ufacık memeleri var olduğunu tahmin ediyorum. Bilim adamı Azdor amca bunu araştırmıştır. Neyin kafasında olduğunu bilmiyorum. Ayakları aşağıda. Ayakları aşağı doğru, kafaları böyle. Ben şu an yarasayım. Vampir. Bana bakın, izleyin beni. Ayaklarım yukarıda şu an. Ellerimle mağarayı tutunuyorum böyle. Yarasaların memeleri vardır ama kaç beden olduğunu bilmiyorum. Ben yarasa görmedim ya. Aslında bir tane gördüm. Bizim Bodrum'da yaşıyor. Push. Yollu he. Herkese memesini falan gösteriyordu. Bir gün çektim kenara. Gel lan buraya dedim. Sen hayırdır lan bizim mahallenin kızı. Ha? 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 Gösteriyorsun memeni herkese. Tövbe edeceğim dedi. Bir de almasın. Vampir yarasaya dönüşür diye bir filmler.
Saçmalıyorum.
Vampir, vampirler yarasaya dönüşüyor.
Böyle yapıyorlar. Pelerin de böyle. Böyle yaptıkları anda.
Yarasaya dönüşüyorlar. Kanatlanıyorlar. Kurtlar mı? Kurtlarla mı kavga ediyor? Yardımcı olur musunuz? Vampir bir insanı ısırınca vampir oluyor yani. Beni biri ısırır, ben vampir olurum. Böyle yaptıkları anda yoğurtun yoğurt olması için mayalanıyor. İlk yoğurt nasıl mayalanmış? Vampir. Benden korkmayın, ben sizi seviyorum. Isırmayacağım sizi. Hostes mi yarasa mı? Acaba hostesler vampir midir? Isırsa hayır demem. Onlar da bir dişi. Oh be, bitti. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ah be bitti. Ah be bitti.